Seni elə sevirəm ki. Deyəcəksən niyə? Bənəm işte elə. Seni görende yüreğim bir hoş olur. Yanır, yanır, tutuşur. Diyeceksin niye? İşte öyle. Akşam olur, davar nahir mal gelir. Sayıram sayıram biri eksik. Bir de dönürem sen yoksan. Yine diyeceksen niye? Ne bileyim işte öyle. Sekide ekmek yiyirem. Lavaşı çiviyle dürüm etirem. Gıtlirem boğazımda düğümlenir. Sen aklıma gelirsen. Diyeceksen niye? Benim işte öyle. Anam örtüleri serir. Yatacağız. Mahcuplanırım. O da gidir ya. Küllü bir çare kalırım. Sakın deme niye. Benim işte öyle. Kuşluğa doğru delirem. Hayal görmüş. Rüyada görmüşem. Sen benden sen. Sevinmiş, sevinmiş. Terhan içinde kalmışam. Bir de uyanırım ki yastığa sarılmışam. Ama deme niye? Ne bileyim. İşte öyle. Sabahına horozlar ötüyor. Kalkıram, bir cigara yakıram. Tavuklara, culluklara yem veririm. Tuttuğumu öpürem. Seni culluklara benzetirem. Diyeceksen niye? Ne bileyim. İşte öyle. Babam beni kapıya koymur deyirsin. İyi halt yersin. Akşama kadar konu komşu gezirsin. Ezen bibin emingile gidirsen. İstesen bana görmüşsen. Madem öyle. Kapıya, cama, hatta tırkıca çık. Yüzün göreyim. Yüzün göreyim de orada öleyim. Diyeceksen niye? Ben ne? İşte öyle. İşte öyle.